Herkese yeni bir Construction bölümünden selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Umarım ismini doğru söylemiştirim. Her neyse biz konumuza gelelim. Otel inşaatına başladık. Tabii ben bayağı temelini eştim. Bayağı uzun sürdüğü için zaten temel işini yapmıştık. Hatta yavaş yavaş gidelim. Dediğim gibi otel inşaatındayız. Çakılı sereceğiz. Umarım oyunun sesi benim sesim iyi geliyordur umarım. Tekrardan hoş geldiniz videomuza. Keyifli bir video olur umarım. Tabi biraz sıkıntı benim oyun. FPS düşürüyor OBS haliyle. Zaten oyun iyi bir FPS veren bir şey değil. Neyse. Tekrardan hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. İnşallah şöyle ne kadar kaldı? 350, 330 abone sonra 1000 abone olacağız. YouTube'un ilk ayağını geçeceğiz gibi inşallah bakalım. Evet, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir temeli eştik, tamamladık. Tabi zevkliydi. Kazma işi benim işim dediğim gibi. Makinemiz orada, dozerimiz orada. Vinçlerimiz burada. Vinç daha çok işimiz var. Tek başımayız her zamanki gibi. Evet, devam edelim. Cumhur, yarınki bugün çarşamba günü çekiyorum videoyu. Yarınki videoda bana gönderme yapmış. Ben de buradan ona gönderme yapayım. Cumhur Bey. Ne oluyor lan? Ben dökmüyorum, kendisi çakıllanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir temeli kazdık. Burayı çakıllayacağız. Şöyle en dipten başlayalım. Evet. Var mı? Yeni geçtiğim yer de güzel. Orada da video çekeceğim. Bugün çeker miyim bilmiyorum. Şöyle yarına zaten şu an videoyu çekiyorum. Perşembe gününe Construction yükleniyor şu an bir de. Aynen. Şu an video yükleniyor. Bir de o var. FPS'im iyice düştü. Neyse hadi yavaştan başlayalım. Devam edelim abi. Güzel. Biraz kaldıralım. İndir abi.
Güzel güzel. Aynı şekilde buradan da devam edelim. Bu tek bölümde bitecek bir şey değil bölüm. Bayağı bir işi var bu otelin. Çok döktük çakılı be. Aslında graderle serebiliriz var ya. Onu da deneyeceğim hatta. Şuraya verelim. Direkt buradan dolduracağım. Gidip gelmeye gerek yok. Parasıyla nasıl olsa. Hatta bir şey de deneyeceğim. Buraya direkt dökeceğim. Dök abi. Aynen. Bakalım grader burayı düzleyebiliyor mu? Tamam. Şuradan bir çıkalım. Kapağın sallanması harekete göre güzel olmuş. Biraz dam dam diye vursaydı iyiydi. Kamyonu kenara bırakacağım. Yine lazım olabilir eğer grader yapamasa bu işi. Evet, umarım hayatınız her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni soracak olursanız şükür iyiyiz. Kış geliyor yavaş yavaş. Graderimiz nerede? Allah dışarıda kalmak zorunda olanlara ne bileyim dayanma gücü versin. Bir sığınmaya ne bileyim dışarıda hala dışarıda kalan, sokaklarda kalan vardır illaki, günümüzde görmüyoruz ama vardır büyük ihtimal. Bura nere la? Yanlış yere ışınlandık. Gidelim şantiyemize. Dediğim gibi dışarıda kalan eskiden oradan buradan duyuyorduk, haber alıyorduk. Şimdi gözükmüyor ama illaki vardır. Bakalım işe yarıyor mu? Normalde grader bu işi yapar.
Onun manevrası acayip iyi. Belden de kırıyor. Hem direksiyon şey de dönüyor tekerleri. Şöyle gelelim bakalım. Şu hocam sağa sola gitmiyor işte. Gitse. Normalde bu bıçak böyle bayağı bir dışarı çıkabiliyor. Burada bir şey var. Ön bıçağı değiştir. O ne be? Ne oldu? Yere mi indi o? Yok, bir şey yapmıyor ya. Vardır bunda bir illaki şey de. Biz şunu kaldıralım yukarı. Bu neymiş? İndir kaldır. Yok yok yok, onu indirme abi. Ha. Biz geri gidelim, en iyisi bildiğimiz işi yapalım. Deneyeceğim sadece oluyor mu diye. Tamam. Yavaş. Şöyle yapalım bakalım. Biraz daha indirelim. Yok. Hayal kırıklığına uğradım. Bırak, istemiyorum seni. Yine abi. Hayal kırıklığına uğradım. Biz kamyona devam edelim. Çakılımızı dolduralım. Bu arada otel yapacağız ya, bayağı bir masrafa da girdik. Bu sefer iyi kullanmalıyım şansımı. Bir daha tam dökülme lan. Bu sefer tamamlayacağım. Tamamlamam lazım. Şöyle. Az bir şey kaldıralım. Aynen. İnşallah tamamlar. Güzel bak. Ne kadar az döktük. Kapat abi. Biraz da diğer taraftan gelelim. Kırkayak. Normalde bunlara kırkayak diyorlar. Geri geri döksem ne olur?
Vallahi gerisini dökmem, kalsın. Ya benim evimin önü çamur, ona dökerim. Adamlar yapıyor bu işi ya. Şimdi çakılı sıkıştıracağız. La resim de çekmedim la. Dur bir resim çekeyim dur. Ben bir resim çekip geliyorum arkadaşlar. Tamamdır, resmi çektik. Aman dönelim işimize, 10 dakika olmuş video. Aman silindiri getirelim. Allah. İlk keyifli gezinti. Aman bunu buraya park edelim. Aman silindirini alıp geliyorum. Evet, makinemizi aldık geldik. Gidelim sıkıştıralım bakalım. Bu biraz uzun sürebiliyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapsam, buradan aşağı atlasam mı? Direkt şöyle sıkıştırmaya başlarız. Yavaş biraz girelim. Hop. Oldu mu? Oldu. Tamam, sıkışıyor. Umarım ses fazla değildir. Yavaş yavaş. Bu silindir gördükçe aklıma burada belediyede yaşanan bir kaza geliyor. Silindiri tamir ederken bir adam silindirin altında kalıyor. Gerçi yol yapımında tamir ederken böyle. Hala hazırda tamirhanede falan değil. Silindir harekete geçiyor. Maalesef adamı eziyor. Allah rahmet eylesin tekrardan. Kötü bir şekilde ölüm. Allah ölümün bile hayırlısını versin. %16 olmuş. İyi. Hikayeye devam ediyoruz. Bilmiyorum daha ne kadar, bilmiyorum. Oyun keyifli mi? Keyifli. Kalabalık olunca daha da keyifli oluyor. Akşamlar oynuyoruz yine. Halıdaydı, Halil'de falan. Güzel yani, zevkli. Ama bütün görevler yaparsın. İşler biter filan, bir çıkmaza girersin. O zaman ne olur bilmem. Yine gece oluyor arkadaş. Bu gece gündüz olayı biraz şey ya, sıkıntılı.
Bunun daha büyükleri yok mu acaba? Şuradan gideyim de ha. İyi, bir sefer döndük, %50 etti neredeyse. Bir sefer de döneriz. Tamamlanır o zaman. Bu arada kış. Bundan sonra yani ne derler? Yağdı yaz. Yağdı kış, açtı yaz. Aynen. Soğuklar başladı ufaktan ufaktan. Gerçi bizim için sıkıntı değil ya, Allah'a şükür. Köyde yaşadığımız için odun, orman, ağaç bol. Odun sıkıntısı yok da Allah şehirdekilere yardım etsin. Durumu olmayanlara. %73. Sizin vaktinizi çalmayayım. Ben bunu tamamlayayım. Daha değişik bir atraksiyon bakayım ne geliyor. Göreve de bakmadım. Duruma göre bakarız. Sıkıştırıp geliyorum. Kaçmayın ha. Evet, çantayı boşalt dediler. Ekipmanlar alınacak komple. Bunları alalım bakalım. Videomuzda 13-14 dakikaya geliyor. Bakalım sonra karşıma ne? Kamyonu bile al diyor ya. Ne olacaksa artık burada. Şöyle şunları sola çekelim. Aman gidelim, kamyonu çekelim. İnşaat aşaması C. Plak temel. Daha çok işimiz var ha. Aman şuradan seçelim. Burada durmam bile kabul etmiyor ya. İlla dışarı çıkacağım. Aman yolu da kazımayalım da paletler.
Tamamdır. Şeyi de gönderelim. Dozerle işimiz yoktu. Dozer, dozer. Depola çıkar, tamam. Ne oldu şimdi? Ha. Alet, edevat. Ben bunları da alıp geleyim bakalım. Hepsini tamamlayayım. Önce o 640 bin liramız oldu. Güzel. Zaten eksiğimiz fazla yoktu da. Şöyle şirkete girelim. Ben bir tır alalım o zaman ya. Hazır kayıttayken. Paramız da var. Malzemeleri getirmek için iyi bir tır alalım. Dorseyle birlikte. Traktör alalım. Pardon. Pardon abi. Tır değil, traktör alacağız. <laughs> Sizin Türkçe çevrenizi yiyeyim. Traktör, traktör. Tek çekiş yok mu ya? Bakalım traktör. Burada traktör. Aynen şu iyidir abi. Man, geç dafın var mı? Dafın da var da. Daf olsun. Bir buskan ya la. Hadi bu olsun. Ne kadar? 83 bin. Ha, hiçbir şey değil ya. Şimdi bir de Roma. Bunlardan. Bunlardan değil mi? Yo, bunlardan mı? Gerçi bunlarla çoklu oyuncuda oynadığımız vakit makineleri getir götür bununla yapılabilir. Aynen. Kargo remorku. Fark etmiyor değil mi? 60 bin. 56 bin. Niye bu 60 bin? Pahalıysa iyidir abi. Hemen al. 511 liramız var. Alacak bir şeyimiz yok zaten ya. Çoğu şey var. Bu yok bir tek. Sıkıntı yok. Gidelim. Aldıklarımızı alalım. Nerede benim traktörüm? Hah. Videomun 17 dakika oldu. Bu sefer ne yaparız? Malzemeleri getiririz. Olayı bitiririz videoyu. Sonraki bölümde devam ederiz. Şu geçişler bende uzun sürüyor ya. Büyük ihtimal bilgisayardan kaynaklı. Hadi geç kardeş. Video bitti. Vay vay vay. Güzel güzel. Dorsemizi de bağlayalım. Üf. ETS'de yok böyle korna.
Hop. Tamamdır. Gidelim. Eksik gidik ne varsa alalım. Dur lan. Oraya gitmemiz lazım. Aman römorka yerleştirsin. Ne varsa alacağım. Tabi sıralama önemli. İlk önce ne istiyor ona bakalım. Üstüne alsın ki bir daha malzemeler indir bindir olmasın. Hadi ya, video bitti ya. Tamamdır. Burası neresi? Ha. Tırı şuraya bırakalım. Bunu güzel yapmışlar. Evet. Dur. Önce ne istiyordu? Ahşap paleti, buhar, inşaat demiri. Ahşap, buhar, inşaat demiri. Tamam abi. Ahşap, buhar, inşaat demiri. İnşaat demiri. Bunlar sonradan alalım. Doğru doğru dur. Kiremit. Doğru, bunları sonra alalım. Ahşap paleti, ahşap kirişler. Palet olacağı da şunu alalım. Tamam, şimdi ahşap palet alalım. Aldık. Bundan alalım. Bundan alalım. Beton kalıp. İnşallah olmuştur. O değil la. 16 tane istiyor. Bu ne ya? Gerçi direkt şantiyeye de yerleştirebiliriz de. 83.000. O zaman gerisini buraya taşıyalım. Yoksa hepsi mi gitti? Üf. Aynen. Hepsi şantiyeye gitti. İyi, gir abi. Bunu da şantiyeye götürelim. Sıkıntı yok. Hem de bakmış oluruz. Eksik var mı? Hadi hadi, dakikamız geçti. Oo. Bayağı bir malzeme yüklemişler ha. Alacaklarımız. Evet, ne yazık ki altta kalmış. Sıkıntı yok. İşte bunları ayarlayacağım. Bir sonraki bölümde sıkıntısız bir şekilde koyarız tıkır tıkır. Evet. Bir bölümden sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere.